İndirim Her Şey kanalından merhabalar. Haftanın indirimli ürünlerini silerek değerledin, bakalım neler varmış. Videoya geçmeden önce kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. İyi seyirler. Ayçiçek yağı iki litre, altmış dokuz T L yerine altmış iki T L. Pri bulaşık deterjanı dört litre, doksan dört T L yerine yetmiş yedi T L. Mirşah yoğurt üç kilogram, altmış sekiz buçuk yerine altmış iki T L. Rinzi toz deterjan sekiz kilogram, yüz elli dokuz T L yerine yüz kırk T L. Misarap sabunu bir litre, otuz T L yerine yirmi üç T L. Glies şampuan çeşitleri dört yüz mililitre, altmış üç T L yerine elli T L. Glies sıvı saç kremi çeşitleri iki yüz mililitre, seksen T L yerine altmış T L. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri üç yüz elli gram, elli beş T L yerine kırk sekiz T L. Milk'ten tereyağı bir kilogram, yüz altmış iki buçuk yerine yüz elli dört T L. Zeo siyah zeytin dokuz yüz gram, doksan sekiz T L yerine seksen sekiz buçuk. Kuntayn altı yüz gram, elli iki buçuk yerine kırk dört buçuk. Parmak Gold fıstık kreması üç yüz kırk gram, kırk altı T L yerine otuz altı T L. Nutmaster kakolu, fındık kreması, dört yüz gram, otuz T L yerine yirmi üç T L. Tukaş domates rendesi yedi yüz gram, yirmi dört T L yerine on yedi buçuk. Pınar ayran bin beş yüz mililitre, yirmi yedi T L yerine yirmi iki T L. Çokça mayonez sekiz yüz kırk gram, kırk dokuz T L yerine otuz dokuz T L. Lezita piliç kangal sucuk iki yüz elli gram, yirmi iki T L yerine on dokuz buçuk. Lezita piliç kebap dört yüz gram, yirmi sekiz T L yerine yirmi dört buçuk. Milk'ten dondurulmuş mantı dört yüz elli gram, on üç T L yirmi beş kuruş yerine on bir T L yirmi beş kuruş. Diş macunu yetmiş beş mililitre, otuz dokuz T L yerine yirmi dokuz buçuk. Damat Antep fıstıklı çikolata, on üç T L yerine on T L. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bir sonraki video görüşmek üzere.